Yapılan değerlendirmenin ise hatalı
Evet arkadaşlar, ben geri geldim. Burada gösterdiğim gibi
Evet, genel mahkemenin kararının yargıtayla onayı yani bir icraat olmuş.
şu anda gördüğünüz gibi neredeyse Emre Emre ile hiçbir şekilde konuşmadım, konuşmadığımızı görüyorsunuz.
Önemli bir mesele. Ondan böyle bir korku yaşadım anne ve baba
Hmm. Şu aralar neden hiç video çekmiyorum? Çünkü şu aralar e, bayağı bir e, O B S Studio'yu açtığımda genellikle bilgisayarım çökmeye başladı artık.
tartışmaya açık.
Ve sürekli ben O B S Studio'yu açmaya çalıştığımda genellikle çöküyor. Ondan dolayı çok da artık video çekmeyeceğim. Yani haberiniz olsun yani. Ha bu arada Emre'ye selam olsun. Hadi bay bay. Ha bu arada bir dakika olsun diye uzatacağım biraz. Çünkü neden olmasın, ben bir gıcığım olsun. Ah. Bir dakika oldu, ben kapatmak.